Buna göre verilen fetihlerin benzer sonuçları arasında bize verilen durumlardan hangilerinin yer aldığı söylenebilir. Osmanlı Devleti'nin bazı fetih hareketlerinin sonuçları aşağıda verilmiştir. İstanbul'un fethinin sonuçları Fatih Sultan Mehmet dönemi, İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti oldu. Osmanlı Devleti'nin İslam dünyasındaki itibarı arttı. İpek yolunun Avrupa'ya açılan önemli bir limanı Osmanlı Devleti'nin eline geçti. Mısır'ın fethinin sonuçları Yavuz Sultan Selim dönemi, Mısır Osmanlı Devleti'nin topraklarına katıldı. Kutsal emanetler İstanbul'a getirildi. Osmanlı Devleti baharat yolunun önemli bir kısmına hakim oldu. Bize verilen Osmanlı Devleti'ndeki fetih hareketlerine baktığımızda e, dini yansımaları birbirine benzerdir. E, Fatih Sultan Mehmet döneminde İslam dünyasındaki Osmanlı Devleti'nin saygınlığı artarken e, Mısır döneminde de kutsal emanetler İstanbul'a getirilmiş ve halifelik Osmanlı Devleti'ne geçmiştir. E, ticaret yollarına hakim olunması sağlanmıştır. E, Fatih Sultan Mehmet döneminde İpek yolu e, denetime alınırken e, Yavuz Sultan Selim döneminde ise baharat yolu denetim altına alınmıştır. Fakat e, başkent değişikliği yaşanmıştır açıklaması yapılamaz. Çünkü e, İstanbul'un e, fethinden sonra başkent İstanbul olurken Mısır'ın fethinden sonra başkent değişikliği yaşanmamıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Buna göre televizyonun çocuklara etkisiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? İnsanın çocukluk evresi sosyalleşme sürecinin en önemli aşamasını oluşturmaktadır. Bu süreçte televizyonu aşırı izleyen çocuklarda televizyon bağımlılığı oluşmakta, bir takım davranış bozuklukları meydana gelmekte ve kendini ifade edememe sorunu ortaya çıkmaktadır. Çocukların televizyon izlemeye ayırdıkları zaman arttıkça oyun oynamak, kitap okumak, sinema ve tiyatroya gitmek için ayırdıkları zaman azalmaktadır. Bunun sonucunda çocuklarda yaratıcılık ve öğrenmeye istek azalmakta, çocuklar pasifleşmektedir. Bize verilen açıklamaya baktığımızda e, televizyona bağlı olarak iletişim problemleri e, yaşanabilir. Çünkü çocuklar kendini ifade etmede zorlanır. E, kişisel gelişimleri engellenmektedir. E, özellikle e, oyun oynama, kitap okuma, sinema ya da tiyatroya gitme gibi durumlar e, ortadan kalkarak yaratıcılık ve öğrenme istekleri azalacaktır. E, sosyalleşmelerini olumsuz yönde etkilemektedir. Çünkü insanlarla ilişkileri azalmaktadır. E, bu açıklamalara ulaşılabilir. Fakat şiddet eğilimlerinin arttığına dair bize verilen parçadan bir çıkarımda bulunamayız. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir.
Bu gelişmelerin ilgili olduğu alanlar aşağıdakilerin hangisinde doğru belirtilmiştir? Osmanlı Devleti'nde on dokuzuncu yüzyılda gerçekleşen bazı yenilikler şunlardır. E, İkinci Mahmut döneminde ilk Türkçe gazete Takvim Vakayı'nın yayımlanması, basın. E, Abdülmecit döneminde posta nezaretinin kurularak mektupların düzenli olarak dağıtılması, haberleşme. Yine Abdülmecit döneminde İstanbul'da Şirketi Hayriye kurularak düzenli vapur seferlerinin gerçekleşmesi, ulaşım ve e, Abdülaziz döneminde çiftçilere uygun şartlarda kredi verilmesi için memleket sandıklarının e, oluşturulması ekonomi alanında yaşanan gelişmelerdir. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Aşağıdaki faktörlerden hangisinin Osmanlı Devleti'nin büyümesini kolaylaştırdığı söylenemez? Ee, Osmanlı Beyliği'nin kısa sürede büyümesinin nedenleri arasında e, kuruluş döneminde yetenekli devlet adamlarının e, devletin başına gelmesi, e, özellikle Balkanlardaki fetihlerden sonra iskan politikası yani yerleştirme politikasını uygulaması, e, özellikle bu fetihlerden sonra e, gittiği alanda adaletli ve hoşgörülü davranması, e, kurulduğu dönemde Ahi Teşkilatı'nın destek vermesi, yine bu dönemde gaza ve cihat anlayışının benimsenmiş olması ve İslamiyet'i yaymak amacıyla fetihlerin gerçekleşmesi e, büyümesinin sebepleri arasında gösterilebilir. E, bunlar dışında Bizans'ta yaşanan taht mücadelesi, çünkü iç karışıklıklar sebebiyle Bizans'ta e, sıkıntı yaşanmaktadır. Yine bu dönemde Osmanlı e, Türk beyleri ile iyi geçinilmesi ki e, başlangıçta Anadolu Türk beylikleri ile mücadele edilmemiştir. Gaza ve cihat anlayışı Osmanlı'nın destek kazanmasını sağlamıştır. E, Balkanlarda siyasi karışıklıkların yaşanması yine Avrupa ve Balkanlardaki Osmanlı Devleti'ni tehdit edecek bir e, gücün olmaması e, Osmanlı Devleti'nin büyümesinin sebepleri arasında gösterilebilir. Fakat Bizans'ın başkentinin İstanbul olmasının büyümesiyle ilgili bir e, durum yarattığı söylenemez. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili olarak bize verilen ifadelerden hangileri söylenebilir? Osmanlı Devleti'nde Hristiyan, Ermeni ve Musevi topluluklar ibadetlerini serbestçe yapar, istediği işle uğraşır, kendi dillerine uygun eğitim alırlardı. Bu topluluklar evlenme ve boşanma gibi işlerinde kendi kurallarını uygular, ceza hukukunda ise kadıların kararlarına uyarlardı. Bize verilen Osmanlı Devleti ile ilgili olarak açıklamalara baktığımızda Osmanlı Devleti'nde hoşgörülü bir yönetim uygulanmıştır açıklaması yapılabilir. Çünkü bu dönemde Hristiyan, Ermeni ve Musevi topluluklar ibadetlerini serbestçe yapmışlar, istediği işle uğraşmışlar ve kendi dillerinde eğitim alabilmişlerdir. Vatandaşların eşitliği savunulmuştur açıklaması da yapılabilir. Çünkü özellikle e, hukuk alanında e, baktığımızda evlenme ve boşanma gibi işlerde kendi kurallarını uygularlarken ceza hukukunda ise kadılara tabi olmuşlardır. Fakat baktığımızda Osmanlı Devleti'nde din birliği sağlanmak istenmiştir açıklaması yapılamaz. Çünkü herkesin dininde özgür olması sağlanmıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir.
Bu yeniliğin yapılmasının nedenleri arasında aşağıdakilerin hangisi gösterilemez? İkinci Mahmut döneminde ıslahatların önündeki en büyük engel olan ve savaşlarda eskisi gibi fayda sağlamayan Yeniçeri Ocağı kaldırılarak yerine batılı tarzda modern bir ordu kurulmuştur. İkinci Mahmut döneminde Asakiri Mansuri Muhammediye ordusu Yeniçeri Ocağı'nın yerine kurulmuştur. E, Yeniçeri Ocağı'nın çağ dışı kalması, askeri alanda değişime ihtiyacın olması ve Yeniçerilerin yenilik hareketlerine karşı olmaları Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılma sebepleri arasında gösterilebilirken askeri harcamaların azaltılmak istemesi gösterilemez. Sonuçta yerine yeni bir ordu kurulmuştur. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi kitle iletişim araçlarının zararlarına yanlış örnek vermiştir? Kitle iletişim araçları geniş kitlelere ulaşılmasını ve iletişim kurulmasını sağlayan televizyon, sinema, dergi, gazete, internet yayınları ve platformları gibi iletişim kanallarına verilen isimdir. E, iletişim araçlarının e, özellikle zararları arasında zaman kaybına neden olması, teknolojik bağımlılık yaratması ve aile bireyleri arasında sosyal ilişkileri zayıflatması gösterilebilirken devletler arasında savaşların yaşanmasına örnek gösterilemez. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Buna göre bize verilen düşüncelerden hangileri Osmanlı Devleti'nin uyguladığı iskan politikasının amaçları arasında gösterilebilir? Osmanlı Devleti Balkanlarda fethettiği toprakları Türk yurdu haline getirmek için Anadolu'dan getirilen konar göçer Türkmenleri uygun yerlere yerleştirmiş ve Türkmenlerin tarımla ilgilenmelerini sağlamıştır. Ee, Osmanlı Devleti'nin özellikle Balkanlarda uygulamış olduğu e, bu siyasete iskan ya da yerleştirme politikası adı verilmektedir. E, bu politikayla fethedilen yerlerde kalıcı hakimiyet kurmak ve Anadolu'daki göçebe Türkmenleri yerleşik hayata geçirmek amaçlanırken Balkanları sömürge haline getirmek amaçlanmamıştır. Ee, özellikle burada yaşayan insanlara da dil, din veya düşünce anlamında, yaşayış anlamında özgürlükler tanınmıştır. Ee, bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Buna göre bu saatler arasında izlenmesi en uygun olan programın akıllı işareti aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? RTÜK tarafından yapılan bir araştırmaya göre anne ve babalar çocuklarının en çok on yedi on dokuz ve on dokuz yirmi bir saatleri arasında televizyon izlediklerini söylemiştir. Ee, bize verilen açıklamaya baktığımızda e, çocukların özellikle on yedi on dokuz ve on dokuz yirmi bir saatleri arasında televizyon izlemeleri sebebiyle e, bu saatler arasında izlenmesi en uygun olan programın akıllı işareti genel izleyici kitlesi olmalıdır. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir.
Bu ifadeye göre medya ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Ee, ülkelerde yasama, yürütme ve yargıdan sonra dördüncü büyük güç medyadır. Ee, her türlü bilgiyi kişilere ve topluma aktaran, eğlence, bilgi ve eğitim gibi üç temel sorumluluğa sahip olan e, görsel, işitsel ya da e, hem görsel hem de işitsel araçların tümüne e, medya denilmektedir. E, özellikle ülke idaresinde de kamuoyu oluşturduğu için toplum üzerinde büyük bir etkisi bulunduğu söylenebilir. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Coğrafi keşiflerin bu sonuçları aşağıdaki alanların hangisiyle ilişkilendirilebilir? Baharat ve İpek yolları önemini yitirdi. Keşfedilen kıtaların madenleri Avrupa'ya taşındı. Atlas Okyanusu kıyısı limanları önem kazandı. on beş ve on altıncı yüzyıllarda Avrupalılar tarafından yeni ticaret yollarının, okyanusların ve kıtaların bulunmasına e, coğrafi keşifler denilmektedir. E, ilk olarak coğrafi keşifler dini ve ilmi amaçlara yönelik başlasa da sonrasında ekonomik amaçlara yönelilmiştir ve bu duruma bağlı olarak bize verilen açıklamalar gerçekleşmiştir. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Coğrafi keşiflerin bu sonuçları aşağıdaki alanların hangisiyle ilişkilendirilebilir? Baharat ve İpek yolları önemini yitirdi. Keşfedilen kıtaların madenleri Avrupa'ya taşındı. Atlas Okyanusu kıyısı limanları önem kazandı. on beş ve on altıncı yüzyıllarda Avrupalılar tarafından yeni ticaret yollarının, okyanusların ve kıtaların bulunmasına e, coğrafi keşifler denilmektedir. E, ilk olarak coğrafi keşifler dini ve ilmi amaçlara yönelik başlasa da sonrasında ekonomik amaçlara yönelilmiştir ve bu duruma bağlı olarak bize verilen açıklamalar gerçekleşmiştir. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Sanayi inkılabının bu sonuçlarından hangileri uluslararası rekabete ortam hazırlamıştır? on sekizinci yüzyılda İngiltere'de meydana gelen sanayi inkılabıyla üretimde insan ve hayvan gücünün yerine makineler kullanılmaya başlamıştır. Ee, sanayi inkılabı ile beraber üretim seri hale gelmiş ve artan üretimle beraber ham madde ihtiyacı doğmuştur. Ve buna bağlı olarak da e, büyük devletler arasında sömürgecilik faaliyetleri artmıştır. Çünkü ham madde arayışı vardır ve üretilen ürünlerin fazlasının satılabileceği e, pazar arayışları da ortaya çıkmıştır ki bu durumlar uluslararası rekabete ortam hazırlamıştır. Fakat kentten köye göçün e, artması ülke içerisinde yaşanan bir sorun haline gelmiştir. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir.
Sanayi inkılabının bu sonuçlarından hangileri uluslararası rekabete ortam hazırlamıştır? on sekizinci yüzyılda İngiltere'de meydana gelen sanayi inkılabıyla üretimde insan ve hayvan gücünün yerine makineler kullanılmaya başlamıştır. Ee, sanayi inkılabı ile beraber üretim seri hale gelmiş ve artan üretimle beraber ham madde ihtiyacı doğmuştur. Ve buna bağlı olarak da e, büyük devletler arasında sömürgecilik faaliyetleri artmıştır. Çünkü ham madde arayışı vardır ve üretilen ürünlerin fazlasının satılabileceği e, pazar arayışları da ortaya çıkmıştır ki bu durumlar uluslararası rekabete ortam hazırlamıştır. Fakat kentten köye göçün e, artması ülke içerisinde yaşanan bir sorun haline gelmiştir. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Bu gelişmelerden hareketle Osmanlı Devleti ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Avrupa devletleri karşısında gerileyen Osmanlı Devleti'nde on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıllarda kara ve deniz mühendishaneleri, posta teşkilatı, mülkiye ve harbiye okulları ile Danıştay gibi kurumlar açılarak problemler giderilmeye çalışılmıştır. Ee, Osmanlı Devleti özellikle on sekiz ve on dokuzuncu yüzyılda Avrupa'nın gerisinde olduğunu anlamış ve buna bağlı olarak yenilikler yapmaya çalışmıştır. Ee, baktığımızda askerlik, eğitim ve hukuk alanlarında yenilikler yapılmıştır. Çünkü bu dönemde kara ve deniz mühendishaneleri açılmış, mülkiye ve harbiye okulları ile birlikte Danıştay gibi kurumlar açılarak problemler giderilmeye çalışılmıştır. Yeni kurumlar oluşturmaya ağırlık verilmiştir açıklaması yine yapılabilir. E, posta teşkilatının açılması, okulların açılması buna örnektir. E, sorunlara çözüm üretmek amaçlanmıştır ki ülkenin kötü gidişatı önlenmeye çalışılmıştır. Fakat Avrupa'nın iç işlerine karışmasına engel olmuştur açıklaması bize verilen parçadan çıkarılamaz. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Comte de Bonneval bu sözüyle aşağıdakilerden hangisini vurguladığı söylenemez. Türkler kedi ve köpek gibi başıboş hayvanlar için de vakıflar kurmuşlardır. Ee, özellikle Osmanlı Devleti'nde başıboş hayvanların beslenebilmesi ve onların bakımı için e, vakıflar kurulmuştur. E, Türklerin vakıflar kurması bu konuda hayırsever olduklarını, vakıf anlayışını ve merhamet duygusunu yansıtırken hayvan ticaretiyle ilgili bir çıkarımda bulunamayız. Çünkü e, hayvanların satışı ile ilgili bir çalışmanın olduğu bize yansıtılmamıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Koçu Bey'in Risalesinde yer alan bu anlatımda Osmanlı Devleti'nin son dönemlerindeki olumsuzlukların hangisinden bahsedilmiştir? Padişahlar Sultan Süleyman Han Gazi'ye gelinceye kadar bizzat Divan-ı Hümayun'da bulunur, memleket ve millet bütün halk hazine, para ve diğer büyük küçük işler ile tam manasıyla meşgul olurlar idi.
Ee, Divan-ı Hümayun Osmanlı Devleti'nde önemli devlet işlerinin görüşüldüğü ve karara bağlandığı danışma meclisi gibi düşünülebilir. Ee, günümüzde Bakanlar Kurulu'na benzetilebilir. Ee, özellikle Kanuni Sultan Süleyman'a kadar e, bizzat padişahların bulunduğu bir meclis olmuş. Fakat bundan sonraki süreçte padişahlar e, karar alma durumlarında bizzat müdahalede bulunmamışlardır ki bu durum padişahların devlet işleriyle yeterince ilgilenmediğini bize yansıtmaktadır. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Yapılan yenilikler ve ilgili olduğu alanlar aşağıdakilerin hangisinde yanlış eşleştirilmiştir? Osmanlı tarihinde ilk defa Lale Devri ile Batı kültürü ve kurumlarına yoğun bir ilgi başlamış ve bunun sonucunda önemli yenilikler yapılmıştır. E, Lale Devri Osmanlı Devleti'nde bin yedi yüz on sekiz yılında Pasarofça Antlaşması ile başlayıp bin yedi yüz otuz yılındaki Patrona Halil İsyanı ile sona eren dönemdir. E, bu dönemde kumaş fabrikasının kurulması ekonomi, ilk matbaanın kurulması kültür ve ilk kez çiçek aşısının uygulanması sağlık alanında yaşanan gelişmelere örnek gösterilebilirken Çini atölyelerinin kurulması askeri alanda bir gelişme değildir. Çünkü sanat alanında yaşanan bir gelişmedir. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Yapılan yenilikler ve ilgili olduğu alanlar aşağıdakilerin hangisinde yanlış eşleştirilmiştir? Osmanlı tarihinde ilk defa Lale Devri ile Batı kültürü ve kurumlarına yoğun bir ilgi başlamış ve bunun sonucunda önemli yenilikler yapılmıştır. E, Lale Devri Osmanlı Devleti'nde bin yedi yüz on sekiz yılında Pasarofça Antlaşması ile başlayıp bin yedi yüz otuz yılındaki Patrona Halil İsyanı ile sona eren dönemdir. E, bu dönemde kumaş fabrikasının kurulması ekonomi, ilk matbaanın kurulması kültür ve ilk kez çiçek aşısının uygulanması sağlık alanında yaşanan gelişmelere örnek gösterilebilirken Çini atölyelerinin kurulması askeri alanda bir gelişme değildir. Çünkü sanat alanında yaşanan bir gelişmedir. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Bu durumun ortaya çıkmasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez. Günümüzde Balkanlarda dolma, kebap, pide, helva, baklava ve kahve gibi Türk mutfak kültürüne ait birçok unsuru görmek mümkündür. Ee, özellikle Balkanlar Osmanlı Devleti zamanında e, Anadolu toprakları içerisinde yer aldığı için e, Türk kültürü bu bölgeye yansımış ve özellikleri görülmektedir. Buna bağlı olarak Osmanlı Devleti'nin Balkanları kültürel yönden etkilemesinin, Balkanlarda uygulanan iskan politikasının yani yerleştirme politikasının başarıya ulaşmasının ve Balkanlarda Türk yemeklerinin beğenilmesinin etkisi olduğu söylenebilirken Balkan halkının kendi kültüründen uzaklaşmasının bir etkisi yoktur. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir.
Bu durumun ortaya çıkmasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez. Günümüzde Balkanlarda dolma, kebap, pide, helva, baklava ve kahve gibi Türk mutfak kültürüne ait birçok unsuru görmek mümkündür. Ee, özellikle Balkanlar Osmanlı Devleti zamanında e, Anadolu toprakları içerisinde yer aldığı için e, Türk kültürü bu bölgeye yansımış ve özellikleri görülmektedir. Buna bağlı olarak Osmanlı Devleti'nin Balkanları kültürel yönden etkilemesinin, Balkanlarda uygulanan iskan politikasının yani yerleştirme politikasının başarıya ulaşmasının ve Balkanlarda Türk yemeklerinin beğenilmesinin e, etkisi olduğu söylenebilirken, Balkan halkının kendi kültüründen uzaklaşmasının bir etkisi yoktur. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi etkili iletişim kurmaya yardımcı olur? Etkili iletişim kurabilmenin yöntemlerinden biri de iyi bir dinleyici olabilmektir. Etkin dinleme, e, iletişimde bulunduğumuz kişiden mesajı tam ve doğru olarak alabilme durumudur. E, dinlemek etkili iletişimde başarının anahtarıdır. E, buna bağlı olarak konuşan kişiyi özensiz ve önyargılı dinleme, konuşmacıyı telefonla e, ilgilenerek dinleme ve konuşmacının sözünü keserek dinleme iletişimi olumsuz etkileyen tutum ve davranışlara örnek gösterilebilirken, konuşan kişiyi dikkatli bir şekilde dinleme olumlu tutum ve davranışlar arasında yer almaktadır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi etkili iletişim kurmaya yardımcı olur? Etkili iletişim kurabilmenin yöntemlerinden biri de iyi bir dinleyici olabilmektir. Etkin dinleme, e, iletişimde bulunduğumuz kişiden mesajı tam ve doğru olarak alabilme durumudur. E, dinlemek etkili iletişimde başarının anahtarıdır. E, buna bağlı olarak konuşan kişiyi özensiz ve önyargılı dinleme, konuşmacıyı telefonla e, ilgilenerek dinleme ve konuşmacının sözünü keserek dinleme iletişimi olumsuz etkileyen tutum ve davranışlara örnek gösterilebilirken, konuşan kişiyi dikkatli bir şekilde dinleme olumlu tutum ve davranışlar arasında yer almaktadır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir. Bu metinde genel ağın işlevleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinden bahsedilmemiştir? Günümüzde iletişim aracı olarak kullanılan genel ağ, bilgiye ulaşmamızda kolaylık sağlamaktadır. Örneğin sanal market sayesinde oturduğumuz yerden alışveriş imkanı bulmakta, hastalandığımızda e-randevu üzerinden randevu alarak hastanede sıra beklemeden muayene olabilmekte ve tatil için uygulamalar yoluyla otelleri rahatlıkla inceleyip rezervasyonumuzu yapabilmekteyiz. Bize verilen genel ağın işlevleriyle ilgili açıklamalara baktığımızda özellikle tatil için uygulamalar yoluyla otellerin incelenebilmesi, turizm, hastalandığımızda e-randevu üzerinden randevu alınabilmesi, sağlık ve oturduğumuz yerden alışverişin yapılabilmesi ticaret alanında bize kolaylıklar sağlarken eğitim alanında sağlamış olduğu kolaylıkla ilgili herhangi bir açıklama yapılamaz. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir.
Bu metinde genel ağın işlevleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinden bahsedilmemiştir? Günümüzde iletişim aracı olarak kullanılan genel ağ, bilgiye ulaşmamızda kolaylık sağlamaktadır. Örneğin sanal market sayesinde oturduğumuz yerden alışveriş imkanı bulmakta, hastalandığımızda e-randevu üzerinden randevu alarak hastanede sıra beklemeden muayene olabilmekte ve tatil için uygulamalar yoluyla otelleri rahatlıkla inceleyip rezervasyonumuzu yapabilmekteyiz. Bize verilen genel ağın işlevleriyle ilgili açıklamalara baktığımızda özellikle tatil için uygulamalar yoluyla otellerin incelenebilmesi, turizm, hastalandığımızda e-randevu üzerinden randevu alınabilmesi, sağlık ve oturduğumuz yerden alışverişin yapılabilmesi ticaret alanında bize kolaylıklar sağlarken eğitim alanında sağlamış olduğu kolaylıkla ilgili herhangi bir açıklama yapılamaz. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Osmanlı Devleti'nde yapılan yenilikler ile aşağıdaki alanların hangisinde değişim yaşandığı söylenemez? E, matbaanın kurulması ile kültür, Ziraat Bankası'nın açılması ile ekonomi, Posta Teşkilatı'nın kurulması ile haberleşme alanında değişimler yaşanmıştır. Fakat dini alanda yaşanan bir değişimle ilgili yenilikten bahsedilmemiştir. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Osmanlı Devleti'nde yapılan yenilikler ile aşağıdaki alanların hangisinde değişim yaşandığı söylenemez? E, matbaanın kurulması ile kültür, Ziraat Bankası'nın açılması ile ekonomi, Posta Teşkilatı'nın kurulması ile haberleşme alanında değişimler yaşanmıştır. Fakat dini alanda yaşanan bir değişimle ilgili yenilikten bahsedilmemiştir. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir.